Herkese selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda çok kısa ve açık bir şekilde tedarik konusunu anlatacağım. Çünkü tedarik konusunu çok fazla soranlar oluyor. Aslında çok kompleks veya zorlanacağınız bir konu değil. Genel olarak neleri bilmeniz gerekiyor? Shopify Dropshipping'de Çin'den tüm dünyaya tedarik nasıl yapılır ya da alternatifleri nelerdir? Hızlıca bahsedeyim. Şimdi Çin'den tüm dünyaya ürünlerinizi tedarik etmek istiyorsanız, kendiniz dropshipping yapmak istiyorsanız agentları kullanabilirsiniz. Bu agentlar dediğimiz kişiler Çin'deki depolar. Fabrikadan, üreticiden artık her kim satıyorsa bunu, bu ürünü oradan alıp kendi deposunda sizin için paketleyen, eğer derseniz bir branding, poşetleme vesaire yapan ya da normal bir şekilde paketleyen kişiler oluyorlar. Ve siz satış yapıyorsunuz dünyanın herhangi bir yerine. Oradaki çalışanlar sizin her gün ürünlerinizi paketleyip müşterilerinizin kapısına kadar gönderiyorlar. Agentlar müşterilerinizin kapısına kadar taşımıyor. Agentlar oradan bu işi aslında sürdüren, sizin operasyon tarafınızı sürdüren kişiler ve firmalar oluyorlar. Onlar büyük taşıma şirketlerine veriyorlar. Taşıma şirketleri de hangi ülkeye gidecekse o ülkeye kadar götürüyor. O ülkenin gümrük işlemlerini hallediyor. Ve sonrasında o ülkede de o ürünü, kargoyu yani kim taşıyorsa, kimin anlaşması varsa o ülkeden de alıyor o şirket ve müşterinizin kapısına götürüyor. Siz bu şirketleri yalnız bilmiyorsunuz. Yani bilmek zorunda değilsiniz. Sizin yapmanız gereken bir şey yok. Siz agent'la anlaşıyorsunuz. Yani sizin ürününüzü satıcıdan, yani üreticiden ya da fabrikadan neyse alıp paketleyen, gönderen insanla, şirketle iletişimde oluyorsunuz. Size diyor ki bu ürünün maliyeti 10 dolar. Siz o üründen her sattığınızda müşteriye gönderirken 10 dolar ödeyeceksiniz. Yani siz 20'ye satın, 30'a satın, 50'ye satın, onu siz bilirsiniz. Ödeyeceğiniz tek bir fiyat var ve bilmeniz gereken de tek bir kurum var. O da çalıştığınız agent. Başka bir şey bilmenize, düşünmenize gerek yok. Agentları nasıl bulabilirsiniz? Şurada ben iki tane numara paylaştım. Bu agentlara yazabilirsiniz isterseniz. Ya da kendiniz de bulabilirsiniz. Nasıl bulabilirsiniz? Meta'dan bulabilirsiniz. Discord'dan bulabilirsiniz. Geldiniz bir Facebook grubuna girdiniz ya da işte Discord'da grup arıyorsunuz falan. Shopify ile alakalı. İşte Shopify Dropshipping ya da Çin tedarikçi veya işte Shopify'da ya da dijital pazarlama falan. Anahtar kelimeler. Dijital pazarlama, Shopify Dropshipping, işte AliExpress yazın bakın. Çinli agentlar yazın bakın. Bunları araştırdığınızda karşınıza bazı gruplar çıkacak. Bu gruplara dahil olun. Dahil olduktan sonra işte ben aktif olarak satış yapıyorum. Ürünlerimi tedarik edecek agent arıyorum yazın. Onlar zaten size ulaşıyor. Hangi şirketlerde çalıştıklarına falan o detayları sorun. O şirketleri internetten araştırabilirsiniz. Yorumlarına bakabilirsiniz. Shipbeer falan var. Herkesin çalıştığı bazı agent şirketleri var. Onlara bakabilirsiniz. Eğer güvenilir görünüyorsa çalışmaya başlarsınız. Çok korkulacak bir şey yok. Genellikle güvenilir oluyorlar. Yine de böyle adı sanı belli olmayan bir agentla da çalışmanıza gerek yok. Onun için bunu söylüyorum.
Ona dikkat edersiniz ve çalışmaya başlarsınız. Bunda bir problem yok. İki şekilde de bunları buldunuz diyelim bir yerlerden ya da dediğim gibi önce WhatsApp'tan bu numaralara yazabilirsiniz. Nasıl ödeme alıyorlar peki? Payoneer'dan, Wise'dan, Mercury'den, yani yurt dışındaki bankalardan, ödeme sağlayıcılarından, ara kurumlardan ödeme alıyorlar. Yani sizin hiçbir şeyiniz yok. Türkiye'de bir kartınız varsa sadece o şekilde ödeme yapmanız zor oluyor. Yani direkt Türkiye'deki bankanızdan. Çünkü onların Türkiye ile hiçbir bağı yok. Hatta bazı agentlar Türkiye'ye çalışmıyor bile. Onları zaten konuştukça detay alıyor olursunuz konuştuğunuz agent'tan. Ama Türkiye'deki yeni bir özellik var. Türkiye'deki banka hesaplarından Wise'a mesela IBAN'dan para gönderilebiliyor. Böyle bir şey yapabilirsiniz. Belki kendi paranızı Wise'a gönderip Wise'dan agentlara ödeme yapabilirsiniz. Bazı agentlar size bir link oluşturuyor. O linkten kredi kartınızla ödeme yapabiliyorsunuz ama her agent bunu oluşturmuyor. Bu çok nadir görülen bir şey. O yüzden en başta zaten siz bu işe yeni başlamadıysanız zaten Payoneer, Wise ya da Mercury herhangi bir şey hesabınız vardır. Zaten agent da size hangi şekillerde ödeme aldığını söylüyor, gösteriyor. Dediğim gibi bunlar değişebiliyor ama genelde burada çok kolay bir şekilde bu üçüyle ödeme yapabiliyorsunuz. Zaten hesaplarınız varsa düşünecek bir şey yok. Hesaplarınız yoksa da hesap açabilirsiniz. Dediğim gibi Türkiye'den de mesela Wise'a para gönderebilirsiniz. Zaten bir şirketiniz varsa Amerika'da, bu işleri yapacaksanız genelde Amerika'da şirketiniz olmalı. Bu altyapıları, müşterilerden gelen ödemeleri de Amerika'ya aldığınız için bu altyapıları oradan aktarıyorsunuz. Bu altyapılarınız zaten oluyor, açılıyor. Yani çok problemli bir yer değil. Dediğim şekilde yürütülebilir, başlanabilir. Peki bu agentlar nasıl çalışıyorlar? Bir siparişte çalışmıyorlar genelde. Bir siparişte hiçbir agent çalışmıyor. Çünkü agent tarafında işin sourcing kısmı var. Ne demek bu? Onlar sizin sattığınız ürünleri buluyorlar, anlaşmalarını yapıyorlar, kalite kontrol, işte ne bileyim satıcıyla görüşüyorlar falan. Onlar için bir süreç oluyor bu. Süreç olduğundan dolayı da genelde bir siparişle hiçbir agent çalışmıyor. O yüzden böyle birkaç gün test aşamasında beklersiniz. Sipariş geldiği gibi belki agent göndermez. Ama birkaç sipariş gelir. Onlar biriktiği zaman gönderir ve sonradan siparişler arttıkça da zaten sorunsuz bir şekilde çalışabilirsiniz. Buraya bir alternatif getireceğiz. Bunun yanında en başta vadeli çalışmıyorlar. Yani diyor ki senin 3 tane siparişin var, bana 30 dolar ödemen lazım. 30 doları ödüyorsunuz. Ondan sonra siparişlerinizi işleme alıyorlar. Zamanla ilişkileriniz düzeldikçe vadeli artık haftada bir, 2 haftada bir ödeme yapmaya geçebiliyorsunuz. Saat farkı var iletişim kurarken. Siz bir şey sordunuz, Çin'de akşam mesela, gece her neyse. Ya da onlar size bir şey yazıyor ama işte burada gece, orada sabah çalıştıkları bir saat. Çünkü Türkiye'de artık öğlen vakitlerinden sonra falan Çin'de artık çalışılmıyor oluyor. Bu biraz problem yaratabiliyor ama kendinizi ona göre ayarlayabilirsiniz. Kontrol tam sizde olmuyor. Çünkü tanımadığınız insanlar, tanımadığınız bir şirket. Onların kuralları oluyor ve sizin nasıl diyeyim, Biraz yani esnaf usulüne döndüremiyorsunuz çoğu zaman olayı. Çok katı kurallarla yani sadece yapılması gerekenlerin yapıldığı bir sistem olabiliyor. Çok zaten aksi duruma ihtiyacınız yok. Ama öyle bir şey olursa da dediğim gibi çok yardımcı olamayabilirler. Ve yabancı dil, günümüzde yabancı dil bir problem değil internetten konuştuğunuz için. Ama yabancı dil iletişim sağlıyorsunuz. Bunu bilin, en azından söylemiş olayım. Bir diğeri AliExpress var. Mesela satış yaptınız, bir siparişiniz var, iki siparişiniz var, daha da gelmiyor, bitti artık kapattım falan. O durumlarda AliExpress'ten bence gönderilebilir. Ya da ben yine buraya seçenek olarak yazdım, artık kullanmıyoruz ama AliExpress her zaman için bizim ürünlerimizi göndermemiz için bir seçenektir. Yine bunun yanında diğer pazar yerleri de var. Yani mesela atıyorum Amazon 2 günde teslim ediyor. Sen Amazon'dan o müşterinin bilgilerini yazıp, AliExpress'ten bilgilerini yazıp neyse artık müşterine gönderebilirsin. Amaç bir tane siparişi göndermekse. Bu tarz yollar seçilebilir. AliExpress yine diğer pazar yerlerine göre yine Çin'den almış olacağınız için maliyeti biraz daha düşük olacaktır. Bir diğeri Çin'den gitsin. Çin'den gitsin bizim şirketimiz, Türkiye'de ofisimiz var. Çin'de depomuz var. Aynı agentların birebir aynı saydığım sistemlerin hepsi bizlere geçerli. Tüm şekillerde ödeme yapabiliyorsunuz. Yani Türkiye'deki kredi kartınızdan, Türkiye'deki hesabınızdan nakit ödeme vesaire gibi şeyler. Çünkü İstanbul'da ofisimiz var. Burada bizim detaylarımıza da gelecek olursak. Anlık iletişim kurabilirsiniz. Aynı saat dilimindeyiz çünkü. WhatsApp'tan destek alıyorsunuz. Türkçe iletişim kuruyorsunuz. Arka tarafta biz de e-ticaret işleri yaptığımız için, bir eğitim şirketimiz olduğu için, şirket kurulumu hizmeti verdiğimiz bir şirketimiz olduğu için ve çok fazla bu konuda tecrübe ve know-how sahibi olduğumuz için Winner ürün bilgisi paylaşabiliyoruz. Ve markalaşma tecrübe desteği aktarıyoruz aslında burada. Yani sizin işleriniz çok iyi gidiyor. Biz ürünlerinizi tedarik ediyoruz. Ölçekleme aşamasındasınız ama yani aslında birileriyle görüşmeniz gerekebiliyor böyle zamanlarda. Öyle bir durumda markanızı büyütmek için biz de size destek sağlıyoruz. Beraber toplantılar yapabiliyoruz. Şu an için günlük ortalama 4-5 sipariş alıyor olmanız lazım yalnız Çin'den gitsinle çalışmak adına. Çünkü diğer agentlara göre de biz yeni başladığımız için bir seneyi ortalama bir yıl oldu. Durum böyle olduğundan dolayı şu an için günde 4-5 sipariş aldığınızda bizle çalışabiliyorsunuz. Ama böyle bir sipariş sayısına geldiğinizde hemen olarak Çin'den gitsine geçebilirsiniz isterseniz. Ben burada ihtimalleri sayıyorum. Şimdi bu şekilde ürünlerinizi tedarik edebiliyorsunuz.
Peki Çin'den globale göndermek istersem ortalama 4-7 gün aralığında, ülkelere göre değişebilir. Ya benimki 3 güne gönderiyor, benimki 6 güne gönderiyor demeyin. Farklı koşullar, farklı sistemler. Ben ortalamasını söylüyorum. Bu kadar günde teslim edilebilir. Gümrük kolaylığı genelde vardır. Yasaklı ürünleri satmazsanız, işte gıdadır, yiyecektir, ilaçtır, bataryalı teknolojik ürünlerdir ya da ne bileyim farklı şeylerdir falan. Yine Türkiye'ye göre gümrük kolaylığı fazladır. Yasaklı ürün satmadığınız sürece bunları agent'tan liste halinde alabilirsiniz. Çalıştığınız agent'tan bu ürünleri satamazsın şeklinde. Geri kalan bir problem burada yaşamıyorsunuz. Çin'den Türkiye'ye ortalama 10-20 günde teslimat oluyor. Ve gümrük belirsizliği ne yazık ki Türkiye'de var. Mesela işte kozmetik vesaire gibi şeyler evet zaten gümrükten geçmiyor. Ama bazen gümrük belki yaşamışsınızdır ya da çevrenizden duymuşsunuzdur. Bazen gümrük gereksiz bir şekilde çok fazla tedbir almaya başladığı bir gün oluyor mesela ve sizin her zaman geçen kargolarınız o gün geçmeyebiliyor. Gümrükte tutulabiliyor ya da imha edilebiliyor gibi şeyler var. Bunlar yaşanır, kesin yaşanır. Türkiye'ye satış yapmayın demiyorum ama bilin diye bunları söylüyorum. Gümrük belirsizliği Türkiye'de vardır. Temu da şimdi Türkiye'de depo açıyor sırf bu sebeplerden dolayı. Biraz perakende konusunda gümrük, Türkiye gümrüğü problem yaşatmaya başlayacak önümüzdeki dönemlerde. Eğer Türkiye'ye satış yapıyorsanız bilginiz olsun, bu konuda hamleler alın. Peki ne yapılabilir? Çin deposuna stok çekilebilir. Çin deposuna stok çekerseniz, şimdi siz bir ürünü sattığınızda Çin'de stoğu olmadığı için bunun agent eğer deposunda yoksa bu üründen olabiliyor. Eğer yoksa siz satış yaptıkça bunu üreticiden, firmadan ya da fabrika neyse oradan alıyor ve onun deposuna mallar geliyor. Onun deposuna geldikten sonra paketleniyor ve sonra yola çıkıyor. Durum böyle olduğu için de sipariş geldiği gibi yola çıkmazsa eğer kargo süresi 10 gün 20 gün aralığında değişebilir. Bu işte üretici Çin'in neresinde, depo Çin'in neresinde, oradan oraya kaç günde gidecek gibi detaylar olduğundan dolayı yani bazı depoya 2 günde gider, üretici çok yakındır, bazı depoya 4 günde gider. Böyle şeyler olabiliyor. O yüzden 10 günle 20 gün arasında değişiyor. Ama sen Çin'deki depoya stok çekersen bundan binlerce, yüzlerce çekmene gerek yok. Yani biraz fazla para verirsin. Böyle 10 ürün, 20 ürün önden gidersin. Her sipariş geldiğinde senin depoda zaten işte fazladan 10-20 tane ürünün oluyor olur. Ve sipariş geldiği gün yola çıkar. Sipariş geldiği gün yola çıkarsa eğer 7 gün içinde ortalama olarak 7, 8, 6 değişiyor gibi süre içinde Türkiye'ye teslim edilir kargolar. Yine aynı şekilde Avrupa tarafında da bunu yaparsanız zaten çok daha kısa bir sürede teslim edilir.
Bir terslik çıkmadığı durumda teslim tarihleri böyle arkadaşlar. O yüzden Çin'e stok çekebilirsiniz. Bir diğeri Türkiye'ye stok çekebilirsin. Türkiye'ye stok çekersen sipariş geldiği gibi buradan yola çıkacağı için 2-3 günde teslim edilir ortalama olarak. Ve Türkiye'de senin malların olduğu için de kapıda ödemeyi seçeneği getirebilirsin. Kapıda kredi kartı, kapıda nakit şeklinde ödeme sistemi getirebilirsin. Bunları yapan Türkiye'de de firmalar var çalışabileceğiniz. Böyle olduğu durumda siz kapıda ödeme seçeneği getireceğiniz için satışlarınız artar. Tabii ki bunlar farklı bir konu ama kapıda parayı tahsil edebilme sürecini de iyi organize edebilmeniz lazım. Yoksa Shopify panelinizde ciro görünür. Çok fazla insan var zaten ciro gösteren bu şekilde. Ama parayı alıp almadığınız belli değil. O yüzden burada bunun dönüşümünü tutturmak önemli ama parayı alabildiğiniz durumda kapıda ödeme seçeneği insanların tercih ettiği bir şey olduğu için satışınızı arttırıyor. Peki Türkiye'ye stok çekmek ne demek? Kendi evine veya depona stoğu alabilirsin Çin'den ve siparişler geldikçe kargolarsın. Çin'den gitsin'in Türkiye'de deposu var arkadaşlar. Çin'den gitsin'in deposunu alabilirsiniz. Öyle yaparsanız eğer siz yine kargo yapmazsınız. Mesela bir kargo başına 10 lira gibi bir hizmetle ya da işte farklı bir hizmetle bunları eğer ilgiliyseniz fiyat alabilirsiniz Çin'den gitsin'den. Küçük hizmetler ödeyerek aynı Çin'de yapılan işi Çin'den gitsin sizin için Türkiye'de de yapabilir. Ve siz kargolarınızı çıkartmakla uğraşmazsınız. Sadece satışa odaklanırsınız. Peki Türkiye'ye nasıl çekebilirsin? Türkiye'ye kendin çekebilirsin. Çalıştığım agent gönderebilir, gümrükten sen alırsın ya da farklı tanıdıkların vardır ya da çalıştığın bir firma vardır, olabilir. Türkiye'ye Çin'den gitsin senin için getirebilir, Çin'den gitsin ulaşırsın. Şu üründen bu kadar satıyorum, bu kadar getirmek istiyorum dersin. Bir işbirliği yapılır ve getirilir. Ya da Türkiye'de araştırırsın, elinde bu üründen olan toptancı bulursun. Kesin bulursun demiyorum ama bulabilirsen. Zaten Türkiye'ye getirmiş olan o toptancıdan alırsın. Bir daha Çin'den de buraya getirmekle uğraşmazsın. Onu da beklemezsin. Direkt Türkiye'deki toptancıdan toplu bir şekilde alırsın. Ya dediğim gibi evine alırsın, kendin yaparsın. Depona alırsın, kendin yaparsın. Ya Çin'den gitsin'in deposuna gönderirsin. Çin'den gitsin kargo çalışanları senin için yapar. Ya da bildiğin başka bir seçenek varsa onu kullanabilirsin. Benim bildiğim seçenekler bunlar. Evet arkadaşlar, ürün tedariği bu. Ürün tedariğinde korkmanızı gerektiren hiçbir şey yok. Agent'a güveniyorsanız onun şirketinden, onun profesyonelliğinden ya da iletişim dilinden ya da başkasının önerdiği bir agent olabilir. Agentlar dediğim gibi çok zor bulunan şeyler değil. Agentlara ödeme yapabildiğin durumda da ürünlerini tedarik edebiliyorsun. Ya da işte Türkiye'de düzenli sipariş alıyorsan Çin'den gitsin şirketiyle çalışabilirsin. Biz de sizin için Çin'den tüm dünyaya kargoları götürebiliyoruz, yani gönderebiliyoruz. Burada teslimat tarihlerini kısaltmak istiyorsan eğer, dediğim gibi Çin'deki depoya, daha da kısaltmak istiyorsan ve ödeme yöntemini de açmak istiyorsan Türkiye özelinde Türkiye'ye, kendine ya da Türkiye'de başka bir depoya, bulamıyorsan Çin'den gitsin deposuna ürünleri getirirsen kargo süren çok azalır.
Aynı zamanda bu agentlar hangisiyle çalışırsanız çalışın ürünlerin kalitesine bakarlar, size video gönderirler. İlerleyen dönemlerde eğer sizden para kazanıyorlarsa yeni ürünleri sizle paylaşabilirler. Önünüzü açabilirler ya da işte ben kutulama yaptırmak istiyorum, teşekkür kartı koymak istiyorum, özel broşür yaptırmak istiyorum. Aklınıza ne geliyorsa, branding hakkında bir şey yaptırmak istiyorsanız agentlar Çin'de sizin için bunları yapıp kargoyu gönderirken o paketin içine bunları koyabilirler ya da sizin paketinizle paketleyebilirler. Hiçbir problem yok. Daha fazla uzatmıyorum. Ofisteyim şu an. Yankı yapıyor olabilir. Eğer yankı yaptıysa tüm video boyunca. Geç de oldu tabii. Kusura bakmayın. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Öğrenmek istediğiniz farklı konular varsa lütfen yorumlarda bana bildirmeyi unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz de abone olmayı unutmayın. Tüm konularda çok fazla video gelmeye devam edecek. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.